Türkiye'nin en lezzetli kuruyemişi Özbeyoğlu'nun sunduğu Futbol İklimi başlıyor.
Türkiye'nin en lezzetli kuru yemişi Özbeyoğlu Kuru Yemiş'in sunduğu Futbol İklimi programına ve T V elli beşe hoş geldiniz. Bu videoda yine tarihi bir video diyebiliriz. Çünkü e, UEFA Avrupa Ligi Playoff rövanş müsabakasında SAMSUNSPOR Panathinaikos'u ağırlayacak. Müsabaka Perşembe akşamı Samsun'da oynanacak. Bu arada e, bir aksilik olmazsa bu videoyu İstanbul'da çekiyorum ama maç günü ben de tribündeki yerimi alacağım. Hatta e, planlarım arasında üç gün sonra oynanacak olan Trabzon deplasmanına gitmek de var ama onu bilahare konuşuruz. Şimdi Panathinaikos maçına dönelim. İlk maçtan biraz bahsetmek lazım. E, olumlu tepkiler aldık e, ulusal basından, tarafsız e, spor yorumcularından ya da tarafsız futbol severlerden. Çünkü genel kanal Samsunspor'un e, tecrübesizliğinin de etkisiyle Panathinaikos'a çok direnemeyeceği, hatta farklı yenileceği, e, tribün tabiriyle paket olacağı yönündeydi. Biz öyle düşünmüyorduk elbette. Ama e, böyle bir korku da vardı aslında içimizde. Ancak takım gayet iyi oynadı. E, Panathinaikos, ilk Panathinaikos maçı bize şu üç şeyi gösterdi aslında. Bir, tecrübesizliğimizi, gerçekten bu bir tecrübe işi. E, bu tür platformlarda bulunmak, e, burada süreklilik arz etmek gerekiyor. İlk başlarda bir tecrübesizlik var. Yani bunu basın toplantısında bile hissettik aslında. E, ne olacağını bilmiyorduk. İşte o maç öncesi e, seremonide sadece futbolcular değil, teknik heyeti bilemiyorum ama futbolcuların dışında yönetimimiz de tecrübesizdi, taraftarlarımız da tecrübesizdi, basınımız da tecrübesizdi. Dolayısıyla bu tecrübesizliği hissettik. Yani demek ki ilk maç bize bir tecrübesiz olduğumuzu gösterdi. İki, kadro kısıtlılığını, kadro darlığını gösterdi. Yani işte oyunun son bölümünde Panathinaikos'un Milan'dan aldığı Calabria topla çıkarken bizim Soner Gönül takip ediyordu onu. Ya bu olacak iş değil yani iki B kadrosuyla veya işte alt lig kadrosuyla, birinci lig kadrosuyla e, U E F A'da playoff oynamak bir teknik direktörlük başarısıdır bu arada, onu söyleyeyim ama e, kadro planlamasını böyle yapmamak gerekiyordu. Biraz, biraz daha takviye yapmak lazımdı. Bunun dışında bazı şanssızlıklar da vardı tabii kadroyu daraltan. Carlo Holse ve Musaba'nın sakatlığı gibi, e, bir de Afonso Sousa'nın transfer edilmesine rağmen statü gereği en azından playoff'ta oynayamayacak olması gibi. Demek ki bir tecrübesizlik, iki kadro kısıtlılığı bize gösterdiği üçüncü şey ise şu oldu. Biz Panathinaikos'u eleyebiliriz. Yani bu ihtimali bize göstermiş oldu. Elbette avantaj onlarda. Yani hem yani biz yirmi yedi yıldır Avrupa Kupalarında yokuz. O yirmi yedi yılın yirmi yedisinde de Panathinaikos Avrupa Kupası oynamış zaten. Geçmişinde de başarıları var. Şampiyon Kulüpler Kupası finali oynamış, yarı final oynamış. Böyle bir camia. Ülkesinde şampiyonluklar kazanmış. Buna rağmen onların mesela Sosyal medya hesaplarındaki o sohbet odalarında da işte biz de dinledik. Katılan arkadaşlarımız oldu. Onlar anlattılar. Yani onların mesela Samsunspor imajı şu olmuş. Beklediklerinden daha büyük bir camiayla karşılaştıklarını anlamışlar. Hem taraftar olarak. Çünkü onlar Türkiye'de futbol denilince akla gelen üç İstanbulluyu biliyorlar. E, Samsunspor'u yani böyle küçük bir kasaba takımı gibi e, düşünmüşler ama hiç öyle olmadığını görmüşler. Hem oraya giden taraftarlarımızın etkisi hem de sosyal medyadaki Samsunsporluların varlıkları. Tabi bu arada şunu da söyleyelim. Yani mesela ben Panathinaikos'un X'teki hesabına baktım. Ee, yani yüz yirmi bin civarında takipçisi vardı. Koskoca Panathinaikos. Bizim ondan fazlaydı. yüz seksen bin civarında takipçimiz vardı. Bu anlamda gerçekten onların yani düşündüğü gibi olmaması gayet normal. Samsunspor'un umduklarından, beklediklerinden daha büyük, güçlü ve nüfuzu olan bir camia olduğunu hissettiklerini söylemişlerdi. Bir de şeyi sordular. Yani bu Atatürk vurgusunu çok sordular. E, tabii bu bizim için Panathinaikos'a özel bir durum değil. Yani bizim zaten armamızda Atatürk var. Biz zaten on dokuz Mayıs e, kentiyiz. E, bu kentin takımıyız. Yani e, bizim Atatürk vurgumuz, Atatürk sevgimiz Panathinaikos eşleşmesine has bir durum değil. Kiminle eşleşirsek eşleşsin biz bunu zaten söyle-, söyleyecektik, gerçekleştirecektik. E, bunu da biraz anlamış oldular. E, futbola döndüğümüzde e, Panathinaikos güçlü bir takım. Yani o iki bin dörtte Avrupa şampiyonu olan Yunanistan milli takımının e, izlerini aslında sürdüren bir takım. Yani zor gol yiyen bir takım ama zor da gol atan bir takım bu anlamda. E, skor avantajı onlarda tabii ki, bunu kabul etmek gerekiyor. E, İbre onlardan yana görünüyor ancak e, burada kapanmayacak bir fark yok. Yani özellikle şimdi bilet satış oranlarına baktım. Bu videoyu çektiğimde yirmi bini geçmişti. Ve maça yaklaşık daha işte iki günden fazla bir süre var bu videoyu çektiğimde. Yani benim tahminim yirmi altı yirmi yedi bin aralığında olacak gibi görünüyor. Yönetimin bilet fiyatlarını çok yüksek tuttuğu kanaatindeyim. Ancak onların da şöyle bir hesabı var tabii. Kombineyi çok ucuz tuttular. Onun için mesela kombine için teşekkür ederim bir Samsunspor olarak. Ama bilet fiyatları için de çok pahalı bulduğumu söylemeliyim. Fakat yönetimin mantığı da şu anladığım kadarıyla, yani bile, bireysel bilet alacağına kombine alsın. Çok çok daha avantajlı. E böylece diğer maçları da garanti altına alsın diye. E böyle bir durum var. E yani otuz bini görür müyüz bilmiyorum ama e, yani yirmi beş yirmi altı bin civarında taraftar olacağını düşünüyorum. E, taraftar çok etkili olacak. Yani e, onların mesela e, taraftar grupları e, basketbolda özellikle çok etkililer. Ben mesela stadın etkisinden de elbette e, kaynaklandı. E, Olimpiyat stadı çok işte bir futbol stadyumu değil zaten bunlar, biliyorsunuz mimari olarak. Ama bizim yeni on dokuz Mayıs'ta tribün baskısı kurabileceğimiz kanaatindeyim ben. E, çok, tabii dikkat etmek gerekiyor. Baskıyı kurmakla e, kuralların dışına çıkmak farklı şeyler. Bu anlamda iyi tribün yapacağımızı düşünüyorum. E, tribünlerdeki arkadaşlarımla görüştüğümde de hemen her yerde bir şey var, etkinlik var. Yani e, işte doğu altı üstte bir e, Pankart ve muhtemelen koreografi olacak. Şirinler zaten özel hazırlanıyorlar. İşte Batı altta sopalı bayraklar olacak. Ee, yine Batı altta başka bir bölümde başka bir etkinlik olacak. Ee, biz o gün stadı kırmızı beyaza çevirmeliyiz. Yani mümkünse e, işte, ya kırmızı beyaz ağırlıklı olmak gerekiyor. Yani şimdi mavi forma elbette Atatürk temalı bir forma çok özel ama e, o gün hakim renklerin kırmızı beyaz olması gerektiği kanaatindeyim ben. E, ve iyi bir atmosfer oluşturabilirsek oradaki oluşturma potansiyelimiz hayli yüksek. E, maç, maç için sahaya etki etmesi bakımından bir avantajımız kesinlikle olacaktır. Yani seyircisiz ya da e, az seyircili bir camiayla oynamadıklarını görmeleri gerekiyor. Taraftar desteğinin ki e, Yunanistan tribünleri de tribüncülük anlamında Akdeniz kültürüne dahil olduğu için e, bizim gibi İtalya, işte İspanya, Fransa tribünleri gibi nispeten ateşli tribünlerdir. Tribünü bilirler. Ama onlara onlardan daha iyi tribün yaptığımızı bizim göstermemiz gerekiyor. E, yapacağımızı da düşünüyorum. Şehirde e, ciddi bir heyecan var. Bunu hissedebiliyorum. E, mesela e, babam bilet aldı. <laughs> Yani yetmiş üç yetmiş dört yaşında. Üstelik yeğeniyle birlikte, halamın kızı ablamla birlikte. E, yani onlar bilet aldılar. Pek çok e, sağdan soldan duyuyorum zaten. E, yani e, yeni uygulamaya geçmek için de biraz iyi bir adım oldu gibi bu Panathinaikos maçı. E, maçla ilgili ümidimiz var mı? Elbette var. Elbette var. Yani iki bir e, hiç de fena bir skor değil esasında. E, yani burada işte tek farklı bir galibiyetle maç uzatmaya gidecek. İki farklı bir galibiyet gerekiyor bize. E, Panathinaikos şimdi skor avantajını yakaladığı için kapanacak. İyi kapanan bir takım. Bunun da farkındayız. Ancak bizim burada en büyük avantajımız bence, en büyük kozumuz, benim en çok güvendiğim kişi, karakter Thomas Rice. Thomas Rice çünkü yani ilk maçta da gördük işte oyuna atabildiği adamlara bakıyorsunuz halen. Bizim Yunus Emre'yi, Soner Gönül'ü falan oyuna attı. Bu kadroyla, bu eldeki bu malzemeyle geçen sene ligi üçüncü bitirdi bu adam. Ve Avrupa önelemesinde de Panathinaikos gibi çok tecrübeli, güçlü, geleneği olan bir takıma karşı deplasmanda iyi bir futbol oynattı, kafa kafaya oynattı ve skor olarak da hiç de öyle küçümsenmeyecek bir skorla döndük. Bu anlamda ben Thomas Reis'e rövanş maçı için de güveniyorum. E, tabii e, bizim şu an gündemimiz tamamen Panathinaikos maçı. Perşembe akşamı oynayacağız. Ardından pazar akşamı e, sıkıştırılmış fikstürde. Çünkü milli maçtan dolayı pazartesiye maç koymadılar. Trabzon deplasmanımız var ama şu an bizim dep- e, gündemimizde Trabzon deplasmanı yok tabii. E, biletler satışa çıkmış bu arada. Ben de aldım. Trabzon deplasman biletimi de aldım. Fakat biz şu an tamamen Panathinaikos maçına odaklanmış durumdayız. Şehirdeki havanın iyi olduğunu biliyorum. Ben de şu an büyük bir heyecan içerisindeyim. Perşembe günü yani Samsun'da olmak gayet insanı böyle hem zinde tutan hem de heyecanlandıran bir düşünce. Formalarımızı giyeceğiz tabii. Şehir, şehrimizde dolaşacağız. Şehrimizin sokaklarında dolaştıktan sonra da akşam maça gideceğiz ve önüm arkam sağım solum kırmızı beyaz Atatürk'lü armalı formalarla, bayraklarla, pankartlarla dolu olan stadyumda Yunanistan'ın Panathinaikos takımını ağırlayacağız.
E, bu anlamda UEFA Avrupa Ligi'ne kalmak gerçekten şahane bir şey olur. Kazanmayı çok istiyoruz. Ama e, olumsuz bir durum olduğunda da bizim için bir felaket falan değil. Yine de tabii ki elenmek, kaybetmek bunlar güzel şeyler değil. Bütün temennimiz elemek üzerine kurulu. E, ama sonrasında Samsunspor için Konferans Ligi kötü mü olur? Hayır, hiç de kötü olmaz. Gruplara kalmış olacağız. İki maç eksik oynayacağız. UEFA Avrupa Ligi'nde sekizdi. Konferans Ligi'nde altı maç oynayacağız. Daha düşük seviyede rakiplerle oynayacağız. Bu da bize bir avantaj sağlayabilir. E, üstelik finansal olarak da e, mesela Şampiyonlar Ligi ile diğerleri arasında çok ciddi bir fark var. Getiri açısından, mali gelir açısından. Ancak e, UEFA Avrupa Ligi ile Konferans Ligi arasında çok ciddi bir uçurum yok. Onun için e, bence mutlaka e, UEFA Avrupa Ligi'ni hedeflemeli, buna göre oynamalıyız. E, İnşallah az yıpranırız. Yani doksan dakika içerisinde neticeyi elde ederiz, turu atlarız. Çünkü uzadıkça, penaltılara kaldıkça e, fizik olarak da yorulmaya başlayacağız. Mental olarak da yorulacağız. üç gün sonra ligde de bir Karadeniz derbisine çıkacağımız için e, zayiat vermememizi temenni ediyorum. Yani bir sakatlık falan olmaz inşallah. E, ve neticede e, bu tarihi maç öncesinde e, Türkiye'de de ciddi bir sempati topladığımızı biliyorum ya da destek aldığımızı biliyorum. Yani Panathinaikos maçına özel de olabilir bu, bilmiyorum ama hani Samsunspor'un tur atlamasını istiyor e, Türkiye'deki futbol severlerin büyük bir çoğunluğu. E, bu rüzgarı da arkamıza alıp inşallah iyi futbol oynayarak turu atlarız. E, Musaba ve Holse'nin dönüşü de çok büyük bir avantaj olacak bizim için. Yani hücum gücümüzü e, artıracaktır. Güzel bir gün olmasını ve son, günün sonunda da mutlu bir video çekmeyi temenni ediyorum. İstanbul'dan herkese sevgiler, saygılar. Bir sonraki videomuzda Allah nasip ederse Samsun'dan bir zafer coşkusunu size anlatmayı çok istiyorum. Sağlıcakla kalın.
Türkiye'nin en lezzetli kuru yemişi Özbeyoğlu'nun sunduğu Futbol İklimi başlıyor.